Hadislerde işaret edilen bin dokuz yüz elli altı yılının önemi. bin üç yüzlü yılların değerli müceddidi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur'da bin dokuz yüz elli altı tarihinin üzerinde özellikle durmuştur. bin dokuz yüz elli altı yılında tahakkuk eden olaylar göz önünde bulundurulduğunda Said Nursi Hazretleri'nin özellikle bu yıla dikkat çekmesi çok şaşırtıcıdır. Risale-i Nur talebesi Ahmet Feyzi Kul, bin dokuz yüz elli yılında yazdığı Maidetül Kur'an ve Hazinetül Bürhan adlı eserinde bazı ayetlerin ebced değerlerini hesap etmiştir. Bu eser Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri tarafından kabul görerek Tılsımlar Mecmuası'nın sonuna eklenmiştir. Bu eserde ebced değeri olarak miladi bin dokuz yüz elli altı yılını veren ayet Taha suresinin altmış sekizinci ayetidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Korkma dedik. Üstün gelecek olan kesinlikle sensin. Taha suresi altmış sekiz. Bu ayette geçen kesinlikle sensin ifadesinin ebced değeri miladi bin dokuz yüz elli altıdır. bin dokuz yüz elli altı yılı çok önemli bir tarihtir. Bediüzzaman Said Nursi de Ahmet Feyzi Kul da bu tarihin üzerinde önemle durmaktadır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bin dokuz yüz elli altı yılına işaret eden bir başka ayetin yorumunu Emirdağ Lahikası adlı eserinde şöyle yapmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten münafıklar ateşin en alçak tabakasındadırlar. Onlara bir yardımcı bulamazsın. Nisa suresi yüz kırk beş. Eğer şedde iki nun sayılsa, okunmayan hemzeler ve y de sayılsa bin üç yüz yetmiş altı yani bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz elli yedi ederek bu zulümatlı nifakın, dinsizlik ve zulme dayalı iki yüzlü münafıkane sistemin sükût mertebesine, susma, son bulma derecesine Emirdağ Lahikası bir, Mektup on beş. Bediüzzaman Hazretleri buradaki bu zulümatlı nifakın sükût mertebesine sözleriyle bin dokuz yüz elli altı yılının zalimane inkar sisteminin, münafıklığın, Darwinist, materyalist sistemin yıkılışının miladi başlangıcı olduğunu bildiriyor. Hakikaten bin dokuz yüz elli altı yılından sonra İslam aleminde büyük bir ilerleme görülmüştür. Kur'an'da bin dokuz yüz elli altı yılının ebcedini veren bir başka ayet ise Ali İmran suresinin seksen birinci ayetidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Allah peygamberlerden kesin bir söz, misak almıştı. Andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Demişti ki bunu ikrar ettiniz ve bu ağır yükümü aldınız mı? Onlar ikrar ettik demişlerdi de öyleyse şahit olun. Ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti. Ali İmran suresi seksen bir.
Bu ayette geçen sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldi sözlerinin ebcedi bin dokuz yüz elli altı yılını göstermektedir. Nitekim Risale-i Nur'lara uygulanan yasağı kaldırması da bu tarihe denk gelmektedir. bin dokuz yüz elli altı yılı Risale-i Nur açısından çok önemli bir yıl olmuştur. Bilindiği gibi bu yıla kadar Risale-i Nur bulundurmak, okumak, dağıtmak yasaklanmış, Nur Risaleleri hakkında bin beş yüz kadar kamu davası açılmıştı. bin dokuz yüz elli altı yılında ise sekiz yıldır Afyon'da süren dava sonuçlanmasıyla bu konuda verilen büyük hukuk mücadelesi de son bulmuş ve risalelerin hiçbir suç unsuru taşımayan imani eserler olduğu mahkeme huzurunda karara bağlanmıştı. Afyon Mahkemesi bin dokuz yüz elli altıda Diyanet İşleri Riyaseti Müşavere Kurulu bütün Risale-i Nur külliyatını tek tek inceleyerek her bir risale hakkında olumlu ve yararlı Kur'ani bir tefsir olduğuna ilişkin bir rapor sunmuş, Nur Risalelerinin beraat ve iadesine karar vermiş ve böylece Risale-i Nur'ların yayınlanması serbest bırakılmıştı. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin risalelerde bin dokuz yüz elli altı yılına özellikle vurgu yapmasının önemi, bin dokuz yüz elli altı yılında Türkiye'de ve dünyada yaşayan büyük ve önemli olaylara baktığımızda da açıkça ortaya çıkmaktadır. bin dokuz yüz elli altı tarihinde gerçekleşen büyük ve önemli olaylar şunlardır. üç Ocak bin dokuz yüz elli altı Sudan bağımsız bir cumhuriyet olduğunu ilan etti. yirmi Mart bin dokuz yüz elli altı Tunus Fransa'dan bağımsızlığına kavuştu. yirmi üç Mart bin dokuz yüz elli altı Pakistan dünyanın ilk İslami cumhuriyeti oldu. yedi Nisan bin dokuz yüz elli altı Fas bağımsızlığını ilan etti. bin dokuz yüz elli altı Ortaokulda din dersleri okutulmaya başlandı.